Alkolün kaynama noktası yetmiş sekiz santigrat derece, suyun kaynama noktası yüz santigrat derecedir. Bu şekilde kaynama noktaları birbirinden farklı olan homojen sıvı sıvı karışımlarını ayrımsal damıtma yöntemiyle ayrıştırabiliyoruz. Isıtırsınız, belli bir sıcaklıkta alkol kaynamak suretiyle soldaki kabı terk eder ve destilat olarak toplanmış olur. Tabii ki yüzde yüz bir ayrıştırma olmaz. Kabaca bir ayrıştırmadır. Bu yöntemin sağlıklı işleyebilmesi için karışımı oluşturan sıvıların kaynama noktalarının birbirinden olabildiğince farklı olmuş olması gerekir. Örneğin alkol yerine eter kullanmış olsaydınız daha da güzel bir ayrıştırma gerçekleşebilirdi. Çünkü eterin kaynama noktası elli altı derecedir. Su ile kaynama noktaları arasında daha büyük bir fark söz konusudur. Kaynama noktaları ne kadar uzaksa ayrıştırma o kadar güzel olur. Eğer kaynama noktaları birbirine çok yakın ise bu yöntemi kullanmamız sağlıklı olmayacaktır.